Selam arkadaşlar. Burası Kanarya Tecrübe TV. Ben Refik Başyiğit. Bugünkü konumuz ur problemi. Yolunan yavrularda bu ur problemini görebiliyoruz arkadaşlar veya yaşlı kuşlarda bu ur problemini görebiliyoruz. Şöyle bir mozaik kanaryam var. Bunun kanadında bir ur var. Bu uru birçok videoda görüyorum. Jiletle kesiyorlar, kanatıyorlar, hayvanın canını yakıyorlar. Çok basit bir yöntemi var. O yöntem de şu. Yani internet sitelerinde 5 TL, 7 TL gibi bir miktara kargo dahil 20 liraya falan geliyor. Şöyle ur kalemleri var. Bunlar boynuz kalemi diye geçiyor arkadaşlar. Kimyasal, kesinlikle ele değmemesi gerekiyor. Bununla bu urları yok edebiliyoruz. Gresçiler bilir ama bilmeyen arkadaşlar için siz de şimdi bunun urunu temizleyeceğiz. Öncelikle şöyle göstereyim. Kuşumuzu bir yakalayalım. Gel bakayım oğlum. Evet, şöyle sağ kanadında görüyor musunuz? Sağ kanadında kuşumuzun uğru var. Yapmamız gereken yöntem çok basit. Şöyle kuşumuzu aldık. Uğurlu bölgeyi şöyle ıslattık arkadaşlar. Uğurlu bölgeyi ıslatıyoruz. Uğur kalemini alıyoruz. Uğur kalemini uğurlu bölgenin kenarına, köşesine şöyle bir kere sürdük. İşlem bitti. Kuşumuzu yerine atalım. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Bu kalemi sadece bir kere sürüyoruz. Kuşu yerine atıyoruz. Allah nasip ederse bir 10 gün sonra, 15 gün sonra tekrar bu kuşu çekeceğim sizlere. Bu videoyu da paylaşmayacağım. Bir 10-15 gün sonra tekrar kuşu çektik. Kuşun son durumuyla beraber paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yeniden merhaba arkadaşlar. Zaman su gibi akıp geçiyor. Tedavi uyguladıktan sonra yaklaşık bir 2 hafta kadar süre geçti. Uğurlu bölgeyi kuruttuk. Kuşumuz da zaten tüye girdi artık. İyice tüy döküyor. Artık bakalım, gel bakalım aslan parçası. Uğurlu bölgeyi size göstermek istiyorum. Evet. Daha önce hatırlayacaksınız bu bölgeyi. Uğur kalemimizi kullandık. Sonuç bu arkadaşlar.
Kesmedik, yarmadık. Hayvanımızın, dostumuzun canını yakmadık. Ne yaptık? Urlu bölgeyi önce ıslattık. Daha sonra potasyum hidroksit içeren bu ur kalemini, bu boynuz kalemi diye geçiyor, boynuz köreltme kalemi diye geçiyor. İnternette ve bazı veterinerlerde, pet shoplarda da satılıyor. Ucuz bir maliyeti var. İnternetlerde 5 lira 7 lira gibi kargo ile beraber ortalama toplamda 20 TL falan geliyor. 10 numara bir yöntem bence arkadaşlar. Yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsanız lütfen bir videoya like atın. Abone olmayanlar için kanalıma abone olursa çok sevinirim. Yine güzel bir video hazırladım sizlere. İlerleyen zamanlarda onu da paylaşacağım. Bu ayak pateni ile alakalı. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.